Tamir ustası başlıyor.
Evet canlar, bugün telefon tamiri, tablet tamiri, gelen tüm teknolojik ürünlerin tamirini yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi birinci gündeyiz. Önce bir telefon geldi dostum.
Başla.
Kırık telefon. Başla.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Öğreniyoruz işi o.
Kaldır.
Filmi kaldırdık.
Yerine yenisini taktık.
Güzel. Bence bu tamir oldu. Tamam, götürün.
Çok güzel.
Bunun ekranı sağlam dostum. Götürebilirsiniz bunu.
Yıkıl karşımdan. <laughs> Al bunu.
Hayır.
Tutar.
Bence güzel gidiyor. Aa, ekran kırılmış. Bunun ekranı kesin kırılmış. Bunu sökmemiz lazım.
Aç oradan.
Bunun arkasını açacağız dostum.
Büyük. Bu iPhone.
Bayağı para isteriz bunda.
iPhone mu bu?
Oo, çok para alırız. Bunun işlemci yanmış. At kötü işlemci. Yeni işlemci tak.
Yerine yenisini tak.
Takamadım. Bir dakika, yeni başladım.
Takamadın, çabuk tak. <laughs> Çabuk tak, kapağı kapat.
Şu an arkaya vidaları sık. Vıjt, vıjt.
Tamam.
Tamam dostum, biz bunu var ya o üstüne beş yüz lira daha koyup sattık. Güzel, altı yüz para kazanmışız. Güzel para.
Çok iyi. Demek ki altı yüz koymuşuz.
Aynen, bayağı para koymuş. Şu an buraya masa alalım dostum. Güzel.
<laughs> Tam burası bizim official'ımız.
Tam başka bir şey almaya gerek yok. İkinci bölümdeyiz. Ne yaptınız siz bunu?
Arkaya çatırt diye vurmuşlar ya.
Ay boya, hayır vurmamışlar dostum. Boya boya bak, kazıyoruz boyayı.
He, he, gerisini biz boyasaydık daha iyi değil miydi ya?
Boya. Hayır işte bunlar gitmişler, bu boyacı ustasıymış. Ben demiş kazandım geçen ayki paralarımla iPhone alırım demiş. Onun da üstüne boya damlatmış.
Sen git. Al o milyar milyon.
Şu an A, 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 iPhone on dört Pro bilmem ne Max o elli bin lira oldu dostum.
<laughs>
Sen bunun üstüne niye boya damlatıyorsun? Bir de sticker yapıştıralım şöyle.
He.
Oh, çok şekil oldu.
Bence bu stickerla boyacı değildir.
Değil midir dostum?
Böyle boyacı değildir diye düşünüyorum.
<laughs> Onu biz yapıştırdık, adama verdik. Şimdi artık telefon, tablet tamir edeceğiz. Ne oldu?
Tamam.
Aa, tuşu bozulmuş.
Çıkart, tut onu.
Dur tuş şuraya koyalım.
Bunu Yağız çok yapar.
Evet, hop, taktık.
Yağız o tuşları bir tur söker.
Bataryası da bozulmuş. Bataryayı da tamir edelim. Güzel.
Ölmüş sizin batarya, ölmüş.
Bence de dostum bataryayı tamir ettik. Çok güzel bir batarya taktık ona. Hadi görüşürüz.
Nasrettin Hoca gibi batarya yavrular.
<laughs> Hayır dostum. Aa, bunun ekranı kırılmış. Bunu komple açmamız lazım. Ben de diyordum ne zaman açacağız tablet telefonu.
Aç.
Güzel, güzel, güzel.
Aç. Çılık.
Bunun arka tarafını merak ediyorum dostum.
Çılık.
Ne çıkacak? Oo, devreleri karışmış bunun.
Hmm. Senin devrelerin yanmış dostum.
Fan çalışmıyordu. Fanı tamir ettik. Devreler bozulmuş. Ee, hard disk bozulmuş. Hard disk takalım. S S D taktık.
Tak.
Yeni nesil. Bu ne?
Au, kartlar mahvolmuş.
Wi-Fi kartı bozulmuş. Wi-Fi kartını değiştirelim.
Kartlar mahvolmuş.
İşlemci bozulmuş. İşlemciyi de değiştirelim. Fan kirlenmiş ya.
Ay, sen hiç mi temizlemedin?
Ya bu bunu var ya, insan bir açar temizler.
Bunlar açılıyor mu ya?
Temizleyemiyorsan efendim?
Açılıyor mu bunlar?
Yani işte.
Şimdi çocuklar açılmıyorsa sakın yapmayın canım.
<laughs> Bunları açmayın dostum tabii ki siz bunu tamirciler açabilir yani. Açıp temizlemeye çalışırsanız bozarsınız yani.
İşte biz tamirciyiz şu an, tamirci görevi oldu, olduğu için açıyoruz.
Evet, bilerek yapıyoruz yani. Bilerek yapıyoruz bunu. Bak şimdi mesela bunun tüm her şeyini değiştireceğiz büyük ihtimal. Aç içini.
Ha, batarya gitmiş zaten. Ha, ölmüş batarya.
Batarya gitmiş.
Al, ölü batarya bu batarya.
Bataryayı bir çıkart, çıkaramıyorum. Bence de dostum bataryanın artık hiçbir hali kalmamış.
Siz gidin ruhuna bir Fatiha okuyun bataryanın.
Şu an var ya üf, içi bakterilenmiş.
Ay nasıl kirlenmiş, nasıl kirlenmiş, üfür üfür.
Bakterileri bir arındıralım. Güzel. Bu ne?
Şu an ne yapıyoruz bilmiyorum dostum. Ay, işlemci termal macunu mu değiştireceğiz? Termal macunu.
Ay canım canım.
Şöyle sıkayım, kapattığımız zaman, baskıladığımız zaman bu içine yayılır zaten. Hop tamam. Şimdi bunu.
Biz bunu daha yeni yenilememiş miydik?
Aynen biz bizim bilgisayarınkini yeni yenilemiştik dostum. Bize bir de bataryayı değiştirelim. Batarya çok kötü olmuş.
Önce sık sık sık.
Ha, sıkmadı mı? Pardon.
Vidaları sık.
Bir de basılı tutmam gerekiyor. Basılı tutmazsan sıkmıyor dostum. Peki biz ne tamir edeceğiz daha fazla canlar?
Tabii canım.
Onu da merak ediyorum. Yani videonun sonunda artık biz traktör falan tamir edebileceğiz mi?
Teknolojiden traktöre nasıl geçtin?
Bilmiyorum dostum. Bu işlerde iyiysek yani onu da tamir ederiz diye düşünüyorum. Şundan alalım buraya.
Al sana güzel bir şeyler.
Hop. Tamam güzel. Para vermeyelim ya. Burayı güzelleştirelim. Güzel. Daha da bir şey almayalım bence. Hadi son kez de buraya bunu alalım.
Ya niye vermiyoruz? Amaç bu değil mi?
Amaç evimizi düzenlemek mi?
Ofis burası.
Bence yeteri kadar düzenledik. Ay, fiş bozulmuş.
Al kıvır. Çek. Tak.
Bunu da yapıyorum. Topraklaması kaybolmuş. Şey yapmış bunun, bozulmuş, topraklamasını sıktık.
Topraklaması kaybolan bir fiş. <laughs>
Topraklaması bozulmuş, topraklama yaptık fişe, şey, fişe tekrardan. O kabloyu tamir ettik. Şimdi de var ya, ay gamepad tamir edeceğiz.
Gamepad geldi.
Bunu nasıl yapacağız dostum? Ben hiç bunu daha önce tamir etmedim.
Kaldır.
Hop tam ekran şeyini, koruyucusunu bozmuşsunuz. Eh, şöyle ittireyim.
Ay sil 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 sil.
Şöyle kalan kabarcıkları da itelim.
Hiç sevmem var ya. Yani o kabarcıklardan nefret ederim.
Tam tertemiz yaptık. Tuşu bozulmuş. Tuşu da. Siz ne yaptınız bunu? Nerede oynadınız bu kadar kötü oldu ya?
Öyle oynamışlar ki oyunun heyecanıyla kıtır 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 kıtır.
<laughs> Bence de dostum mahvetmişler bunu.
Al kırdın kırdın demişler sonradan.
Güzel. Şu an bunun içini mi açacağız şu an?
Önce bir start de tatlım.
Güzel. İçini açacağız canlar.
Ve
İçini tamir edeceğiz. Hop. Aç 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 çıkart. Bunun da devreleri falan mahvolmuş. Wi-Fi kartı yanmış.
senin devrelerin yanmış.
Wi-Fi kartı. Bataryası yanmış. Bataryayı koy.
Bataryan ölmüş.
Tamam. Yeri kapat dostum. Vay, şu an var ya canlar, beş on dakika içinde güzel para kazandık ha.
İşte git de harca evine.
Bir sürü teknolojik alet.
Bak arka, bakın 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 bakın.
Kodu doğru gir diyor. Kod ne? Ha şey, böyle sırayla gireceğim. Tamam. Ben de diyorum ki kodu nasıl gireceğim? Şifre kolaymış dostum. Tamam.
Bakın hele bakın bakın. Kazandığınız parayı eğer harcayamıyorsanız o parayı neden kazanıyorsunuz?
<laughs> Bir işe yaramaz diyorsun. Güzel, bin beş yüz paramız oldu.
Git harca evine.
Harcadım dostum. Bak şeyi bozulmuş ya. İşlemcisi bozulmuş. Şeyler geliyor, görüyor musun? Sesler falan geliyor. Değişik şeyler çıkıyor İçinden.
Ciu.
Aynen sesler geliyor.
Ciu.
Bak devreler kar. Yanlış, bunu hangi usta, bundan önce nereye gittiniz? Hangi usta bağladı bunu?
Ay, hangi, bence de hangi usta bağladı bunu?
Renkleri doğru bağlayamamış ya. Bak bak şunu şuraya önce koyalım.
Kalk o aşağıya koy onu.
Şunu şuraya önce, şunu şuraya. Hep devreleri bozmuşlar ya.
Yakmışsınız devreleri, pasak pis. Ay.
Temizleyelim bunu güzel. İşlemci gitmiş. Bunu koyar komple sıfır alsan daha az tutardı. Bir şey parası vereceğim bize şimdi sen. Gamepad parası vereceksin.
Yani ses sistemi falan da gelecek.
Tüm komple var ya, parçaların hepsini sıfırladık. Sen bunu sıfır alsan daha az tutardı dostum.
Neyse sen bize yine de parasını ver canım.
Tabi parasını alacağız, yapacak bir şey yok.
Şimdi parasını ver yani.
Tamir ettik. beş yüz dolar aldık yani. Bunu toplasan kaç dolar sanki?
Yani ver.
Güzel gittik.
Kaç dolar?
Bilmiyorum, ucuzdur diye düşünüyorum. Yurt dışında ucuz canlar birazcık.
Sen de alıyorsun alıyorsun sehpa alıyorsun. Her yere sehpa mı yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum, param neye yeterse hepsini alıyorum dostum. Güzelleştiriyorum sırayla. Ama yeter bence. Biraz sonra biraz daha kazanırız. Şu an laptop tamirini ben seviyorum ya. Laptop tamirinden daha fazla para geliyor.
Yaptık ama sıkıldım.
Sıkıldın mı sürekli yapa yapa?
Sürekli laptop mu tamir edeceğiz?
Yine şey mi, termal macun temizleyeceğiz.
Macun.
Ay, bunu önce bir mahvetmişsin. Şurayı şöyle bir temizleyelim. Eski termal macun çamura dönmüş.
Ya evet, eski termal macunu temizlemesi çok zor oluyor.
Değil mi? <laughs> İşlemciye falan yapışıyor, fana yapışıyor.
<laughs> Yaptık. Aynen biz bunu yaptık, çok kötü.
<laughs>
Yapışık yapışık bir şey.
Güzel gidiyor canlar. Buradan S S D'yi değiştirelim. S S D mahvolmuş. Bu ne? Bu neresi ya? Bunun neresi olduğunu bilmiyorum.
Ay, Bluetooth.
Bunda ne var? Ha, Bluetooth. Evet, olabilir dostum. Tamam.
Bluetooth. <laughs>
Bluetooth. Bluetooth'unu da değiştirdik canlar. Güzel.
Şimdi bataryasında
Şimdi hızlı bir şekilde de bataryayı değiştireceğiz. Bataryayı değiştirdikten sonra sıfır bir laptop olmadı mı?
koymadım.
Koyamamışım. Güzel. Artık sıfırladık dostum. Bu işler bizden sorulur. Ya tamirci olarak bize getirebilirsiniz. Oyuncu ayna ta Oyuncu ayna. Oyuncu aile tamirhanesi. Her şeyi tamir eder. Şimdi de akıllı saat. Kemirmişler bunu.
Evet.
Köpüş mıstırdı.
Aynen, kim ısırdı bunu ya?
Şunun ekran koruyucusunu çıkaralım. Bir yenisini yapıştıralım. Hop. Kordonlar da çıkar.
Kordu.
Kordonlar da çıkar. Güzel. Tertemiz oldu gördüğünüz üzere.
Tamam, sarışın oldun artık. Maviş geldi, sarışın gitti.
Bence güzel oldu dostum. Yapacak bir şey yok. Elimizde o vardı. Bak bunun ekranı da bozmuşlar.
Al sarışını da yemişler.
Hemen daha yeni teslim ettik. Pembiş verelim o zaman. Güzel.
Demek ki kaldır. Aç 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 aç.
Ay, ekranı açıyoruz. Açtım. Sen bunun işlemcisini ne yaptın ya?
Aa, sulamış.
Banyoya bununla mı girdin dostum?
Sulamış bununla girmiş.
Banyoya bununla girmiş bence. Tamam. Bir daha sakın su değdirme buna. Teknolojik alet sonuçta. Su değdirme dostum.
Yani ne olur ne olmaz.
Değil mi? Bence de. Bak bunu da bozmuşlar yine. Kaldır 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 kaldır.
Aç.
Artık öğrendik. Çek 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 çek.
Aç içini.
Güzel. Batarya gitmiş.
Çıkart onu.
Bat o gitmiş. İkisi de var ya, mahvetmişsiniz. İçini komple ben değiştirdim. Buna sıfır parası alırım.
O kadar diyorsun.
Yani dostum çok fazla değişti. Şuna baksana, akıl saatten güzel para kazandık.
<laughs> Tamam, yeni yeni.
Hepsini yenile, hepsini yenile, hepsini koy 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 koy, hangisinden varsa koy.
Ondan da koy.
Oo, masamızda yeniledik. İyi ki geldiniz.
Bundan da koy.
Ofisimiz var ya, ne güzel yaptık. Sıfır ofise döndü. Tamam. Tüm paraları harcadık. Fiş tamirini seviyorum dostum. Bak kolay. Hop, aç.
Aç.
İttir yukarı. Tamam, yine şu mu eksik?
Topraklama.
Topraklama değil. Bu normal şeyi takmamış. Artıyı eksiye eksiye artıya takmamış.
Ama üstü de takmamış.
Güzel. Onu da takmamış. Hiç yapmamışlar bunu. Bozukmuş baştan, biz tamir ediyoruz sanırım.
Bence bunu yapmayıp direkt vermiş. Alın siz evde yaparsınız.
Bence de, bence de dostum olabilir ama güzel para kazandık canlar ya. Ben bu işi sevdim. Tamirci dükkanı açabilirim biraz sonra.
Oo, kamera geldi.
Kamera. Aç dostum.
Kamera kamera.
Bu çıkart. Lensleri değiştirelim şöyle bir. Onları bir sıfırlayalım. Burayı bir sağlamlayalım.
Tak, çok iyi. Ay, görünürlük sıfır.
Şunun var ya.
Çok fulu. Mahvettin.
Arttırdım. Tamam, güzel. Olmadı mı?
Ne istiyor tam olarak?
Tamam, tam netleyeceğiz. Ayar ya. İnce ayar yaptık yani dostum, tamam mı?
Netleyeceğiz.
Netleyeceğiz dostum.
<laughs>
İnce ayar yaptık. Güzel. Ama bunun ekranını kırmışlar. Bunun ekranını komple tamir etmemiz lazım.
Sen neden kırdın? Sen bunun ekranını niye yaptın da kırdın?
Bu ne dostum, ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun şu an? Kırılan yere lehim atman lazım bence.
Öyle mi? Pillerini de değiştirelim.
Ama çok kötü attın.
Ben ne yaptığımızı anlamadım başta. Duracell pil takalım bunu.
<laughs>
Hop. Hop. Uzun gitsin. Tamam. Bunu da, bunu da komple mahvetmişsiniz ya.
Çık. Tak.
Şu an var ya.
Oturt.
Neyse artık çalışıyor diye düşünüyorum canlar. Yakında var kulaklık falan tamir edeceğiz. Bluetooth kulaklık tamirine falan geçeceğiz.
Evet.
Her şeyi tamir edebiliyoruz biz. Bu bozulmuş. Bunu açalım. Bu içini açalım.
Ay cam da gitmiş.
Bunun camını da değiştireceğiz. Dur dostum şöyle mi?
Lens gitmiş, kaldır onu.
Tamam.
Kaldır onu, at gözüm görmesin.
Tamam. Şimdi şuraya şöyle.
Bak. Fışırt.
Hop.
Fışırt. Oradan gel fışırt. Ya nasıl yaptın ya?
Tamam olur yeter ya. O yeter, o tutar dostum. Tamam o tutar. Şu ön tarafı da değiştirelim.
Aç çıkart lensi tekrar tak. Çıkartamadın ki.
Çıkarttık. Yeni lens takalım. Sonra sar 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 sar. Güzel. Bunu da ayarı yapalım.
Netle.
Bence şu güzel dostum.
Çok iyi.
Mükemmel ayar yaptık. Tüm teknolojik aletlerin tamiri saniyesinde yapılır. Derhal teslim edilir.
<laughs> Overlock makinesi ayağınıza geldi.
<laughs> Tamirci aile ayağınıza geldi. beş dakikada teslim ediyoruz. Güzel.
Ya biz niye sürekli duvara bir şey alıyoruz ya?
Ofisi büyütüyoruz. Koltuk falan aldık dostum. Baksana ilk geldiğimizde böyle miydi ofis? Şu an gamepad.
Şu şeyi yapmadı, baştakini yapmadı ya.
Yapacağım yapacağım hepsini yapacağım. Şunların baloncuklarını da gidereyim. Hiç baloncuk kalmasın dostum.
Bu çirkin şeyler.
Baloncuk kalmasın. Hepsini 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 gönder.
Ama gitmiyor var ya, ben birinde onun şeylerini açarken yırttığım olmuştur yani.
Tuş takımını değiştir. Değil mi dostum? Çok zor değişiyor.
Düzelteyim de. <laughs>
Wi-Fi kartı yanmış bunun yine. Siz ne yapıyorsunuz bunlara ya? Bunları havuzda falan oynayıp düşürüyorsunuz mu sürekli? Niye bu kadar bozuluyor bunlar?
Suya da düşürmüyorsunuzdur herhalde.
Wi-Fi kartı bunu dağıt, bunu dağıt. Hop bunu buraya tak. Takamadım. Bunu da buraya tak. Tamam dostum tertemiz tamir yaptık.
Tamam.
Burayı da temizle.
Vıcı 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 vıcı.
Bunu bence suya falan düşürüyorlar dostum ya. Ne yaptıklarını bilmiyorum. Devreleri falan karıştırmışlar. Şuna baksana hepsi birbirine girmiş.
Allah aşkına ne yaptınız? Yani bunu bu hale nasıl getirdiniz?
Bu zaten çalışmaz böyle. Bunu böyle kim yaptıysa çalışmaz. Hangi ustaya gittiniz bizden önce? Kötü ustalara götürmüşsünüz, bozmuşlar aletleri.
Bence bozulmuş bu ya.
<laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı. Bilmiyorum artık kulaklık tamirine falan geçtik. Gerçi buna da bakalım ya, merak ettim dostum. Bak güzel çıkart, yenisini takacağız.
Al.
Bunu mahvetmişsiniz ya.
Aç.
Bunu ne yaptınız? Kulağınıza takmadınız da ne yaptınız? İçinde termal macunu falan kalmamış bunu.
<laughs> Kulağınıza takmadınız da ne yaptınız?
Tamam değiştirdim.
Nerenize taktınız bunu?
Hop tamam.
He, temizledik şu an, sildik.
Termal macun değilmiş, yapıştırıcıymış. Onun şeyi çıkmış, yapıştırmışız. <laughs> Canlar oyun aşırı tatlıydı. Bu tarz oyunları sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.